Dostlarım selamlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Yin karakterini aldım. Ormanda oynuyorum. Takımımızda SS Moskova, Masha, Veil.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rakip takımdan Johnson, Dyrroth, Mia ve Lancelot var.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doğdu.
Şimdiden size iyi seyirler. Zırh delmeyle bitireceğim işi ya. Zırh delmeyle başlayacağım. Atlantis kargısı bence sonradan çekeyim. Zırh delmeden sonra. Daha temiz olur diye düşünüyorum. Öyle yapacağım.
İlk kan.
Takası gerek yok ya, geri çekil.
Geri çekil.
Buraya takası gelirsek sıkıntı kanka. İlk kanı kim verdi? Moskova vermiş. Niye görmem lazım.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Euro kanka.
Bir düşmanı katlettin.
Nice hocam. Çok güzel oynadık oraya.
Toplan. Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi.
Nereye gitti o çakal? Ha ölmüş lan Lancelot. Ben Lancelot kaçtı zannettim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kanka kulen gitti be.
Yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
向こうにいる敵を全部殺せば俺たち自由になれるのか。
Ulti hazır değil. Yanlara dikkat.
Takım
Arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katil. Kana susamış.
Ultimi alacaktım direkt onu.
Buraya kadar.
Aa, anana geldi oraya. Şu kuleyi iteyim ya. Kuleyi itemeyiz mi yavru? Okey.
俺は自由を取り返すためなら力が湧いてくるんだ。
Düşman katledildi. Yanlara dikkat. Durdurulamıyor.
Nice hocam. Bir vuruyoruz zınk.
Geliyorum.
Sen kule aç kanka, gelme bir ya.
俺は巨人を一匹残らず駆逐して狭い 壁の中から出る。
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Kanka kule açman lazım bizimkilerin ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kule açmadığı için kaybedeceğiz maçı ya. <clears throat>
Koridorlara dikkat. Kuleniz yıkıldı.
Vallahi billahi maç koridoru temizlemedikleri için gidecek ya.
いや、俺たちならできる。
Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi.
人類はまだ本当に敗北したわけじゃない。これが俺の武器だ。
Kuleniz saldırı altında. Yanlara dikkat.
全てを破壊する。
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Abi ne diyeyim ben ya? Ben bir şey demiyorum.
俺にはできる。いや、できる。
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Yanlara dikkat. Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman 3'te 3 attı. Efsanevi.
Dal kanka şuna.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Dal dal dal.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Kanka bizimkiler cidden çok kötü oynadı ya. 0-5 gidiyor mesela şeyimiz. Neyse. ADC ne çıkmış mesela? Duvar görev çıkmış mı? Yok, Atlantis Karası çıkmış. Umutsuz çıkmayı düşünüyorum. Umutsuz çıktıktan sonra arkasına bitmeyen savaşı yerleştiririz.
Kuleniz saldırı altında.
<clears throat>
こんなところで
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
手を払ってもらわねえと。
Mid gidiyor ya.
Kuleniz saldırı altında.
Geri çekil.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
あんな悲しいことは起こさせない。
Kanka sen sağlam ADC falan değilsin ya. Sadece bizimkilerin gazabına uğradın. Olan bu. Başka bir şey değil.
Yanlara dikkat.
一匹残らずして狭い壁の中から出る。
Üst kuleniz saldırı altında. Yanlara dikkat.
落ち着け。あの時とは違う。
Geri çekil. Toplan. Yanlara dikkat.
なあ、向こうにいる敵全部
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Vuramıyorum ki abi adama. Hiç yaklaşamadım bile. Adam zaten full item çıkmış resmen.
Geri çekil.
Neyse.
Yanlara dikkat.
Takım savaşı için
Toplan. Tek gitme.
Bitmeyen savaşı sona çıkacağım lan. Bitten sonra çıkacağım. En son. Yediğinize çıkalım be.
人類の反撃はこれからだ。
Düşman katledildi.
Alırız bu maçı arkadaşlar.
Toplan.
anlaşıldı. Desteğe ihtiyacım var.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İyi kaçtı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Lord'la toplanın.
Saldır saldır.
Ulti hazır değil.
海の向こうには自由がある。そう信じてた。
Bir düşmanı katlettin.
そこまででかくはなかった。
Olan suratı indireceğim kanka ya.
Seri katil.
手を払ってもらわねえと。
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi.
Kule açacağım ben ya.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kule lazım kanka bir yerden.
Bir kuleyi yıktın.
Geri.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse güzel, kötü değil. Onlar alsın.
Takımın bir kule yıktı.
Can çalma çıkmayacağım ya. Direkt.
あんな悲しいことは起こさせない。
Aynen. Bu şekilde devam ki.
Yanlara dikkat.
Duvar rüzgarı çıkmış mı bu? Yok daha değil.
Saldır! Buraya kadar. Düşman katledildi.
Vay çakal.
Takım arkadaşın katledildi.
Okey. Şu Midas'ı çıkayım da ondan sonra o bana zaten hasar veremeyeceksin kanka sen.
Seri katil. Düşman 2'de 2 attı.
Abi şu maşa...
Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı.
Neyse. <clears throat> Hadi be oğlum. 1600.
Kuleniz saldırı altında.
8 saniyem var.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Seri katil.
Güzel.
人類の反撃はこれからだ。
Nana'nın pasifi duruyor mudur acaba? Onu merak ediyorum. Bence duruyordur.
向こうにいる敵全部殺せば俺たち自由になれるのか。
Alta gidelim.
Yanlara dikkat.
根性だけは誰にも負けねえ。
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2.
Harikayız be. Saldır abi. Saldır ya.
Saldır!
Ben adamı peşliyorum.
Kuleniz saldırı altında. Takımın lordu katletti. Üst kuleniz saldırı altında.
実際大したことねえ。人類はまだ本当に敗北したわけじゃない。
Ama Midas'ı da çıktık, tertemiz oldu.
Saldır! Yanlara dikkat.
俺にはできる。いや、俺たちならできる。
Düşman katledildi.
Aga be. Neyse sorun yok.
敵を一匹残らず駆逐して、狭い壁の中から出る。
Seri katil.
Pasifi yoktu, iyi.
Düşman katledildi.
Harikayız.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kuleye vur kanka. Vur kuleye, bitir şunu.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Nice hocam ya. Bak yemin ediyorum bu güzel maç gidecek diye var ya, o kadar telaş yaptım ki arkadaşlar. <clears throat> Harika maçtı, çok güzel almasını da bildik.
Zafer!
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.